Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem cin büyüsü. Cin büyüsü dediğimiz, size eğer ki cin aracılığıyla yapılmış olan büyüler varsa bu büyüleri bozmak için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. 20 ya da 25 günlük bir süreçte bütün yapılmış olan büyülerin olumsuz şekilde etkileneceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp'tan ulaşın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, arkadaşınızla aranız açıldıysa bu sorunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adını, doğum tarihini ve anne ismini, buraya da arkadaşın adını, doğum tarihini, anne ismini alt alta gelecek şekilde yazıyorsun. Daha sonra bu kağıdı evin etrafında bir yere toprağa gömüyorsun. Bunu nasıl yapacaksın? Bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alman yeterli olacaktır bunun için. Özel bir işlem yaptırmak istersen ya da benimle görüşmek istersen bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.